Arkadaşlar bir tane uçak yapmıştım. Hala duruyor. Adın bir isim bulamadım. Normalde Concorde yapmaya çalışmıştım. Elimden sadece bu kadar geldi. Garip bir uçak oldu. Sence bu uçağın adı Concorde mi olsun? Veya siz yorumlarda yazın, uçağın adı ne olsun? Orada uçak Concorde gibi hızlı. Ben böyle tasarlamak istedim. Bakın hatta burada bir tane 757 F 200F uçağım var. Bu da burada Airbus A300'üm var. Burada Tupolev'im var. Tupolev. Tupolev bu. Normalde bu MD-11'di arkadaşlar. Aramıza şey katılınca 757F katılınca aman 200F katılınca yeni Tupolev yapmak zorunda kaldım. Bir tane de DC-10'um var. Bakın DC-10. Bu da Aras Airlines'a ait. Normalde yani Umut Airlines olarak kullanıyorum her şeyi ama benim soyadım Aras diye geçtiği için Aras Airlines ve Umut Airlines'ı kullanıyorum. Ama siz şu uçağa bir isim bulun. Eğer bulamazsınız bana video gönderin. Özellikle Planes Boom ve Kaan. En son ben sizin videonuzu çekmiştim. Hatta Kaan CVR videosuna yorum yapmıştı. Normalde akşam CVR videosu gelecekti. Yani bugün akşam. Gelebilir, gelmeyebilir. Ben size direkt şunu söyleyeyim. Siz şu uçağa bir ad bulun. Kaan ve Planes Boom. Şuna bir ad bulun yeter. Ha, bir de kartondan havalimanım var. Göstereyim. Hatta 200F ile gidelim. Görmemişsinizdir. Bakın arkadaşlar. Kartondan havalimanı. Burada uçaklar toplanıyor. Ben şimdilik kapatıyorum. Görüşürüz.